Videoyun herkese tekrar merhaba. Yeni bir GTA. Trevor'a devam ediyoruz. Bu siktimin delisiyle. Şimdi ya.
Level. The hot new legal high that takes you places you've never imagined and leaves you forever changed.
Neyse. Saçımızı biraz kestireceğiz. Şu herife şekil vereceğiz. Los Santos'a geldik artık. Adam olsun biraz.
Toilet cleaner. It's time to smoke a real bowl.
Böyle bok gibi kıyafetlerle olmuyor.
Available at your local head shop, or in case of overzealous local laws, buy it online.
Aa, neresi? Şurası. Arabayı da yenilemek istiyorum ama ondan sonra yaparız. Nerede benim berberim? Ah burada 7/24 açık, gözünü sevdiğimin ablası ya.
Come in, have a seat.
Gel ya ablam bir kes.
Do you know how you want it done?
Vallahi kelliğimi alırsan hoş. Alamıyorsun demek ki. Okey, o zaman biz de biraz çılgın.
Oh, yeah, it's fine. Yep.
Ablam o sakalı nereden? Evet, okey. Okey, beğendim. Beğendim. Şöyle olabilir mi aslında? Böyle mi? Böyle daha hoş. Böyle. Böyle daha hoş. Ablam orada tık tık yapıyorsun ama saçı nasıl ekiyorsun? O saçı nereden buluyorsun? Benim asıl sorum o. Gidiyorsun birinin taşaklarından mı alıyorsun? Yani bilmiyorum ama neyse bir daha geliriz inşallah.
Come back anytime.
Hadi hayırlısı. Güzel oldu, adamımız güzel oldu. Bir tane daha ablayla bir fotoğraf çekilelim hadi. Ablam gel. Şimdi şöyle duracağım. Dur bak.
Christ!
Bir sakin ablam ya. Bir dur. Amına koydum. Dur. Heh. Tamam, telefonu çıkartıyoruz. Ablamla. Ön kamera. Dur abla. Şöyle yapalım. Heh. Abla gülümse lan. <laughs> Dur. Dur. Güzel olmadı. Delete. Bir tane daha istiyorum. Dur, normal moda alayım. Şöyle mi yapmam gerekiyor? Aynen. Abla gülümse. Yeah abla, this is the shot. Görüşürüz abla, sonra sana Facebook'tan paslarım. Canını yediğim. Allah sapa oldu. Aa, bakmadan çek pampa olduk. Neyse tamam, kapat. Kapat, çok eğlendim bununla. Aa, cloud saves. Yes. Okay. Aa, bunu da yaptığımıza göre. Bu arada uçuş dersleri var. Onları alabiliriz. Ama ondan önce Los Santos Golf Club 150 milyon. Okey kardeşim. Hayırlısı. İnşallah onu da alacağız bir gün. Neyse. Mikael'i görmeye gidelim. Abi bu ne ya? Allah aşkına. Taşak mı geçiyorum ben de? Sakin sakin. Hop sakin. Şşş, araban güzelmiş ama artık değil. Oh, kıyafet bakabiliriz aslında. Evet, kıyafet bakalım. Paramız da var. Biraz. Mikael'e gitmeden önce giyinelim. Aha su. Sabancı Üniversitesi çalmışlar. Piçler.
Hey, if you need to know where something is, just ask. One of us must know.
Yok abla. One of us derken bir kişisin. Neyse, yargılamıyorum. Delirmiş olman lazım zaten. Bros Tops, Bros Jeans. İlk önce bir...
Particularly good price.
Ha, bu güzel. Okey. Üst. Sana yakışacak bir şey alalım. Aslında bu güzel. Ha, okey. Bir de şuraya da bakalım da bir. Ayakkabı bakalım. Çok güzel zıplıyorsun. Müthiş zıplıyorsun. Bu güzel. Aslında üstümü değiştirmek istiyorum. Rose Jackets. Aa, bu güzelmiş. Ceketler güzelmiş.
I like that one.
Adamı düzgün bir herife çevirdik ya.
Perfect day for you, huh?
Aynen, toparladık herif ha, şaka maka. Neyse yürü gel. Seni sevdim deli. Ha, senin de günün güzel olur diyeceğim, gideceğim vuracağım ama neyse tamam, delirmiyoruz.
Keep a cold beer for me.
I got a model.
Sakin sakin, anasını satayım. Sanki hiç araba görmediniz burada. Hop pardon.
You only have yourself to blame.
Oha. Geri sektim. Oha. Ablaya yazık oldu ama araba nasıl geri sekti hala anlayabilmiş değilim. Problem değil. Neyse basalım gidelim.
Hey!
Adam yakışıklı oldu ha. Beğendim. Mikail'e mi gidiyoruz? Yok Mikail. Yok, Mikail'e gitmiyoruz. Mikail'e gitmemiz için. Aa, yo ona gidiyoruz. Ya da onun sapağını kaçırdık mı? Yo ha, buradan sağ sonra sol. Evet yok, Mikail'e gidiyoruz. Vallahi herif buldu evini. Vallahi sikecek. Nasılsın kardeşim diyecek ve vuracak yani. Lan yeni kıyafet almışım. Karşı yanlış yoldan geliyor herif. Adamın suçu. Oo sakin sakin genç. Sakin sakin yiyen. Buradaki evlerden küçük malikane ha. Michael hadi iyisin, parayı götürmüşsün.
Oha, bir de arkadan mı gireceğiz? Ha yok. Evin öbür tarafı. Aha vallahi gözetliyor. Vallahi gözetliyor manyak.
There you are, you little shit. You looking for this?
Oha ota bak lan.
Very funny. You know, you're a real asshole.
What did you just fucking say to me?
Stop it!
Tam bir götsün diyor.
You two, you're ruining my fucking yoga!
Somebody say yoga?
Yogan bozuyorsun diyor. Allah. Geldi. Amca geldi.
Trevor?
Trevor diyor.
Michael.
Michael.
Hey, it's good to see you, man.
Seni gördüğüme sevindim diyor.
Yeah, I bet it is.
Eminim öyledir diyor.
Of course, I'm not the one that's been resurrected.
Tekrar uyanan ben değilim diyor. Ölülerden gelip bu çok
Ain't this grand?
Yeah, I got in a bit of an awkward situation.
güzel değil mi diyor.
You telling me, bro?
Garip bir duruma düştüm diyor. Bana mı diyorsun diyor.
One of those fake your own deaths to your best buddy, and then run off with the dough, and then live in the big mansion.
Parayla kaç, kendini öldür. Büyük malikanede yaşa.
Awkward situations.
Çok garip bir durum olmalı diyor.
It's one way of looking at it.
<laughs> Amına koyacak. Aha vallahi amına koyacak.
Yeah, do you have any other ways of looking at it? Because I am all out.
Nasıl bakacağım başka diyor.
It was a long time ago, man. I've been in witness protection. I still am.
That's great. That's great. I'm sorry. I'm sorry. Where are my manners, right? <laughs> Amanda, it is good to see you.
Kusura bakmayın diyor. Seni gördüğüme sevindim dedim hemen de.
Oh, I missed you. You used to be fatter. Nice new tits, by the way. Jimmy, you used to be thinner, but can't blame you. Who are you?
Sen kimsin diyor.
Namaste. I'm Fabian.
Ben Fabian dedi.
Good Lord. Where's Tracy?
Where's your sister, Jim?
Tracy nerede dedi.
She's trying out for TV.
TV için denemeye gitti diyor.
She's what?
Yeah, she's auditioning for Fame or Shame.
Fame or shame?
The fuck are you talking about?
You know, it's that talent slash skills show. She loves it. You guys know that.
What's her talent?
Dancing.
Yeteneği ne diyor? Dans dedi.
Oh, Christ, she's a horrible dancer. Come on.
Michael.
She might disagree with you on that.
Jesus Christ, what, now? Now? Where?
The Maze Bank Arena.
Oh, little Tracy being humiliated. Let's go. We go get her.
We?
Yeah, we. What are you gonna stand here and argue while your daughter becomes a national laughingstock? Huh? You're worse than I thought. Now let's go. Come on.
Ayakkabılarım güzelmiş lan.
All right.
Yakışmış. Ya Amanda bir siktir git. Oo.
A8'e biniyoruz. Nice. Bunu upgrade'ledim mi?
So, Mike, what were you doing?
Param yetmedi mi yoksa sanki? Param yetmedi sanki.
I was making myself a juice. Broccoli, raw kale, fish oil.
Mike ne yapıyorsun diyor.
This recipe I got is packed with nutrients, fibers, vitamins.
Ben herif de seni ta amına.
Shit! Fibers, vitamins, and they don't taste bad.
Nasıl bir hayvansın? Los Santos'ta huzur kalmamış ya.
I'll send you the recipe. Anyway, get this. I'm making it. The blender slips, juice goes everywhere. I'm about to clean it up when I find this bag of grass. Big fucking bag. Jimmy's, right? Okay, just that moment, Amanda comes in. Sees me there with it.
I didn't ask for a blow-by-blow of how you lost your last ounce of masculine pride. I wanted to know what you've been doing for a decade.
Allah! Oh geçtim.
Easy, T.
Don't tease me.
Hey, if anyone needs kale, my friend.
I'm beyond
Oy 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 oy, ne hareketler yaptım. Ne hareketler yaptım.
kale, okay? It's too late for kale and its magical powers to have any effect on me.
Fine.
Or yoga, or talk therapy. I'm a crank, cannibalism, and incest kind of guy.
Oh, crap. Oh, don't worry, T. They'd skip that talk and go straight to shock treatment with your ass.
You too chilled out to say my name, you fat slob. You too relaxed, huh? You laid-back Los Santos embarrassment, huh? Is one letter all you can bring yourself to wrap your slothful lips around?
Ne diyor onları dinliyorum da şu anda. Öyle laf sıkıştırıyor.
Whoa, dude, you do not let the fuck up.
Anana bacına küfür ediyor.
I got 10 years worth of venting to do.
<laughs> Bir rahat bırakmadın amık diyor.
The lineup, my friend, is a long way off.
Bir huzur bul diyor. Bir rahatla diyor.
Fine, fine.
Bir chill piliç diyor.
Do what the fuck you want.
What? Well, I want to save your daughter from making an ass of herself.
Bir huzur amık diyor. Kara gibi dırdırım var diyor.
Oh, really, man? Really? What is it? Money or a fight? What? What do you come here looking for?
Niçin buraya geldin diyor.
I came looking for you, and I found you.
Para için mi diyor. Yoksa savaş için mi diyor. Seni bulmak için geldim diyor.
Yes, you did.
Hop.
Okay, this will be it.
İn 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 in. Olay çıkacak.
The Maze Bank Arena.
Açıl lan.
Find them.
Oğlum sinirimden bu herife kafa atacağım. Al. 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 Ha? Beğendin mi?
Come on, you dipshit.
Girdim.
Ah, that host, man, he's like any closeted TV presenter. Bitter as fucking vinegar.
Where the fuck are they?
Hello, sir. May I please have your name?
Neredeler diyor.
Where the fuck is Tracy Townley, huh? Tracy fucking DeSanta. Fuck, screw this! Where the fuck's Laszlo?
Adam dümdüz işin kaynağına gidiyor. Aha vallahi girdi.
<laughs> All right.
Yeah, <laughs> that was really... All right, it's the auditions, Fame or Shame, Season 14, right here in Vinewood, San Andreas.
Oha, sezon 14. What?
Coming up next, it's Tracy DeSanta.
Oo, bizim kız orospuya dönmüş ya.
Judges, Tracy DeSanta. Yes. <laughs> All right, Tracy's a dancer, but she also likes acting, modeling, and working with children.
Hi. <laughs>
That's beautiful. You're so original, like a basket full of puppies or a rainbow or a pile of puke.
Oh. Oh.
Who are these clowns?
That's my dad and Trevor?
Two dads.
Oh, wow!
<laughs> Great. Very San Andreas.
What are you guys doing here?
Yeah, what are you doing here?
Okay, I'm back.
Relax, chill, make yourself at home. We've got a little show to do here.
Okay.
3, 2, 1.
Harbiden kız orospuya dönmüş ya.
All right, it's Fame or Shame for Tracy DeSanta. Music!
Oo. Maşallah.
Yeah.
Kız harbiden bildiğin orospuya dönmüş abi.
Shake what your daddy's gave you, honey. Mm. Get down, stuff a 20 in this.
Oh! <laughs>
Fucking do something about this.
Aha dövecek. Allah Allah, berserk moda girecek.
That's enough. Oh! I said that's enough! Hey, I got security.
Allah, berserk moda girecek.
Security!
Allah.
Come on, big guy, hold it there.
No!
Oo, Trevor giriyor.
Come here, you little shit!
Ya bir sus kız ya. Allah, Trevor coştu.
Go home right now, Tracy. Hey, where you running off to?
Allah, Trevor coştu. Ben berserk moda bağlayacağım. Lan gelin lan Lazlow. Gel lan. Gel lan.
Thinking about it.
Bütün şu andaki o reality TV şovlarından nefretimi senden çıkaracağım İbnenin evladı. Her kapıya takılmazsam inşallah çıkaracağım.
Hold us. We gotta take the truck.
Get in the truck, Michael.
Ne tırağı? Oha. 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 Okey. Tamam. Transformers oluyor mu?
I got a deposit on that truck!
Hayırlısı. Çık lan. Ne kadar deposit? I don't care.
Let's get that prick.
Allah. Oha, bizim arabayı çekmişler lan. Çık lan.
Hey, take a left up here. I ain't in this car.
Oo, bir arabayı saldık.
How can you sit there and watch your daughter get treated like that?
Hey, you raise a daughter in this town, you get used to stunts.
Öldürecek miyiz?
It's poor parenting.
Now, thanks for the fucking feedback. It means a lot coming from you.
Arkayı salacağım.
No one's getting in the way of the big rig!
Saldım arkayı.
We'll flatten this dickbag. Fucking Lazlow. I knew he was an asshole.
O lastik patladı mı?
Just push him off the fucking road!
Bütün...
It's only a battery car, come on!
Aman ezerim ya.
This ain't exactly a race.
Hayırlısıyla tekerleğini patlatabilirsem.
I saw him turn left.
Aha. Amık amık amık. Oo, direği tuttum. Direği tuttum. Direği tuttum.
Hey, hey!
Vallahi direği tuttum. Vallahi kaybettik.
Ah, the little bastard's gone onto the train tracks.
Vallahi direği tuttum. Abi direği tuttum ya. Yok böyle bir şey ya. Nerede o bizim Franklin nerede? Zenci nerede? Zenci olsa basıyorsun iki tuşa, bildiğin hack gibi anasını satayım. Basıyorsun böyle diye deniyor 100, bir de hızlanıyorsun. Neyse silah değiştirmek lazım. Ya bırak arkayı ya. Sal arkayı ya.
Trailer was slowing us down.
Abi çık.
He went left.
Çık çık sen de. Çık, uğraştırma.
How can you sit there and watch your daughter get treated like that?
Hey, you raise a daughter in this town, you get used to stunts.
It's poor
Aa vurdum. What? Amaç o değil mi? Ama kardeşim sen bana bunları açıklamıyorsun ki. Bildiğin headshot'ı koymuşum camın arkasına, 20 santimlik alandan o mermiyi sokmuşum herifin götüne. Ama senin yaptığın ayıp, başka bir şey değil.
We'll go faster without that trailer. Let's get that prick.
Hop. Ya çık lan, çık lan, çık çık çık.
Look, he went left.
Hayvanın evladı çık.
How can you sit there and watch your daughter get treated like that?
Allah, adam yine bastı gitti.
Hey, you raise a daughter in this town, you get used to stunts.
Açılın.
It's poor parenting.
Açıl.
Now, thanks for the fucking feedback. It means a lot coming from you.
We're gonna flatten his toy car in this big rig. Don't you worry.
Ha. Arabasını dümdüz edecekmişiz.
Fucking Laszlo.
Okey.
I knew he was an asshole.
O zaman tekerleği patlatırım.
Just push him off the fucking road.
Oo, adamın shooting'i oldu 80.
It's only a battery car. Come on.
Hop.
This ain't exactly a race.
Adamın bir de harbiden arabası da şeymiş ya. Elektrikli arabaymış yani, yazıklar olsun. Bence sıkıştırırım bu sefer.
Hey, take a left up here.
Yok, sıkıştıramadım. Yine aynı yere mi giriyorum? Yep.
Bullshit.
Bu sefer daha hızlı kurtuldum. Tren raylarına mı bağlandı? Vallahi tren raylarına bağlandı, görüyorum. Vallahi görüyorum.
We can have a little fun with it. But let's not try to kill this prick, all right?
Niye öldürmüyoruz ya?
When we crush his little toy car, who knows what'll happen.
Bence öldürelim. Ben öldürmüştüm zaten. Boşu boşuna naz yaptınız amına koyayım.
We gotta go to the left.
Ayıp lan. Neyse dön.
I knew this city would be full of douchebags.
Ya sizin vereceğiniz arabayı sikim. Oha.
Can we speed it up a little? Huh?
Oha, nasıl bir direktmiş.
Maybe by throwing your fat carcass over the side.
Oğlum nasıl bir direk lan o? Nereden, neyden yapılmış? Adamantium'dan yapsın o kadar. Yuh. Oha. Öne gitti arabanın. Güzelim. Transformers'ın öne gitti.
Look, he went Right.
Ha ben görmüyorum Michael. Çok sağ ol. Ben zaten aynı yerde oturmuyorum seninle.
Oh, I am so sorry.
Ben malım. Senin kızını da ben sikiyorum zaten. Kızını sikmeyen kalmamış Trevor'ın ama. Yani Michael'ın. Ona üzülüyorum. Kız bildiğin orospunun önde gidene çıkmış.
Right, here. Can't get enough of the celebrities, can you? 10 fucking minutes in LS.
Shut up! That cocksucker might be famous, but
Oo ne koydu be. Tamamen sabotaj. Abi ben Berserk moda şu ana girmek istiyorum. Koşup yakalayıp öyle
we'll get him. We'll get him.
But we're sure taking our time about it.
dövmek istiyorum. Hayırlısıyla inşallah yakalayacağım herifi ya.
He's going down into the LS River.
I can see that.
Allah.
I hate that closeted man.
Allah. Allah. Allah.
I hate that closeted man whore on the TV.
Yes. Düzgün oturdum.
I hate him on the radio.
Sanki kaçırdım. Bu arabayla o herifi burada kovalama. Abi nasıl bir elektrikli arabaymış? Bir benzini bitmedi. Aa ayak üzerinde gidiyor. Yok ya da yok, üst tarafa çıktı. Aa.
The little shit's all out of juice.
Aa vallahi benzin bitti. Aynı şey diyecektim. Aa siktim belanı.
Oh, hey, guys.
Nasılsın hacı? Nasılsın hacı?
You run out of batteries, huh?
Nasılsın?
I didn't mean anything by it, all right?
Oh, yeah? Well, that little girl sat on my lap when she was 2 years old, and I swore to God that I would rip the fucking skin off anyone who fucking wronged her.
Look, I'm just a dumb A-list celebrity trying to entertain America, okay? I got a lot of stuff going on right now, dude, besides you trying to kill me. Now, I got multiple sexual harassment lawsuits, plus I'm an addict, all right? And I've relapsed. I can't stop jacking, dude. I jack it in traffic.
What's your talent, huh? I mean, aside from love and sex.
Dude, haven't you seen my show? It's not live, it's not funny. That's my genius. I got no fucking talent.
You clearly ain't being humble, T.
Huh.
You proved your point.
Huh.
This is your daughter. You should be wanting to rip the fucking ponytail off the back of this guy's head. And you!
Huh.
Pants off.
Aa sikecek.
Okay.
There you go.
What
All right.
are you doing?
Now, I want you to dance sexy, celebrity. Mm-hmm.
I mean, I need music or...
You trying to fucking annoy me, huh?
I'll dance.
Good. All right. Now drop it like it's hot, all right? I want to see you get nice and low.
Oh.
Come on. Lower, lower.
Christ.
Come on.
No, oh, please don't kill me, okay?
Oh.
I'm supposed to be on a magazine cover next week.
Oh.
All right, come on, get up.
<laughs> Please, no, no!
Take off. Go, now, before I change my mind.
I got it all on my camera, you fucking pussy. The world's gonna see your shit.
I'm going home.
Abi Trevor güzelmiş ya.
How the fuck did you do it without me for 9 years, huh? <laughs>
Oh,
Abi herif bildiğin tırla devam ediyor yoluna ya.
Dave,
We need to talk.
I was about to tell you the same thing.
Okay, meet me at Galileo Observatory soon as you can get there.
Okay.
Oo. Mikail'e geri döndük. Mikail. La şu herife bir kafa atasım geldi ya. Aha Mini. Mini Cooper. Lan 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 lan. Lan gitme. Dur. Hacı dur. Slow motion. Vurdum vurdum vurdum. Abi vurdum imkansız.
No, the 1970s.
Neyse öbür görev. Bak.
Holy crap!
Hacı bak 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 bak. Çiu. Çiu.
Oh no!
Piu. <laughs> Aa, güzel vurdum. Aa geri kalktı. Dur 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 bir şey göstereceğim. Dur bir şey göstereceğim. Oh yeah, boom, headshot bitch. You dead. Allah. Ama şu kornaya basıp ölmek de çok klişe be hacı. Herkes böyle ölüyor. İn in, telefon çalıyor, in.
Hey, Lester.
Mike, hey, I'm transferring your cut of the jewel store take to your account.
Oo.
Madrazo's already got the house money, so you can rest easy there.
Ah, thank God for that.
Canımsın, parayı aktarıyor. Oha araba. Oha oha. Oha. Oha zengin oldum. Oha. İyiymiş. O zaman arabamı şeye götüreyim. Allah Allah. Polis de bildiğin Allah.
Hey, you hit me!
Lan çıkarıyorum yandan. Çıkarıyorum öyle. Çık. Allah. Polis bilin anarşi yarattı. Bak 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 bak. Tamamen bunların kaçma hareketleri bak. Hop hop. Oo. Arabanın önüne yamulttuk. Ahaha, şaka yaptım. Yedim sizi. Normalde kaza yapmadım. Hop öleceğim galiba. Kaç kaç. Araba çek bir yere doğru çekiyor. Takip ediyorsunuz mu? Ediyorsunuz. Sıçtık. İki yıldızız. Herkes beni takip ediyor. Altta su var mı? Yok. Okey. Hop manevrayı yapamadı. Ölmem inşallah. Oh ölmedim. Güzel, güzel, güzel. Şöyle. Aa, wow. Hop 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 hop. Allah. Wow. Heyo. Abi açıl. Of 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 of. Dağıttık. Dağıttık önü.
Dağıttık önü. Vallahi dağıttık. Lan yine polislerle geçti bir tane bölüm ya. Ya Allah bir rahatlayın ya. Bir rahat bırakın Allah, bir huzur istiyorum anasını satayım. Allah aşkına. Bir huzur ya, bir huzur. Allah bin belanızı versin sizin gibi polislerin, gidin başka suçluyu arayın. Sadece ben mi suçluyum? Trevor var lan ülkenizde. Aha sprey. Hop polis. Buradan dönersem polis yok ama. Buradan sağa döneceğim. Buradan sola döneceğim. Sonra da aa, tam karşımda polis. Müthiş. Oğlum bir rahat bırakın ya. Bir huzur istiyorum. Vallahi çıkacağım, hepinize sıkacağım yani. Olay olacak, hepimiz öleceğiz yani. Hayır, siz de öleceksiniz, ben de öleceğim. Hay senin gibi direğin ta amına. Vallahi iniyorum. Vallahi cinnet geçirdim sizin yüzünden. İniyorum, vallahi iniyorum. Bu sokaktan kurtulamazsam iniyorum. Vallahi indim. Vallahi indim. Arabaya da vurdun. Hayvanın evladı. Arabaya da vurdun. Heh, tamam. Bu sen istediniz. Al, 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 alın amına. Al, al. Alın bu mermiyi. Al, al bunu da götüne sok. Al bunu da götüne sok. Al sen bunu götüne sok. Al. Al headshotları. Al. Al sen de bunu al. Tamam. Rahatladınız mı amık? Rahatladın mı? Allah Allah. Hayır yani ben orada kurtulmaya çalışıyorum. Sen de kurtul, ben de kurtulayım. Yani bir huzur bulalım ya. Bir rahat, bir rahatlama ya. Hayvanın evlatları ya. Olur mu böyle, bu böyle polislik mi olur ya? Bir gaz at, bir şey yap. Ne kadar hayvansın. Ben bu yoldan gidersem sanki kaçarım. Hop. Oy. İn, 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 yaya koşacağız. İn, yaya koşacağız. Saklan. Burada fark edemezler. Fark edemezler. Görünmez. Stealth moda gir. Çömelme var mı lan bunda? Oha. Kaçtın mı lan? Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Ha siktir. Gelmeyin. Gelmeyin hacı. Hacı gelmeyin. Ananı sikeyim senin gibi polisin amına koyayım. Araştırmacı olmasana Can Dündar mısın amına kodum. Of, ne güzel de kaçmıştım ya. Yazık oldu ya. Yine wasted olduk. İyi mi? İyi değil. Güzel hayallerim vardı. Kaçacaktım. Kabo'da bir sıcacık ev, yuva kuracaktım. Çocuklarımla. Diğer çocukları siktir et. Ben Trevor'la takılırım artık. Bira mira içeriz. Çocukların tapmına koyayım. Bütün her şeyi onlar açtılar. B'ye gideyim bari. Taksi. Okey. Görüşmek üzere. Taksi. Wait.
What are we going to do?
Çık.
All right, let's go.
Çık. Çık.
Where can I take you?
Trevor'a mı gitmek istiyorum? Federal Investment'a gitmek istiyorum.
Galileo Observatory.
Skip Ghost.
You have to walk from here, I guess.
Oo, niye yürüyeceğiz? Neyse beyler, çok güzel bir mekana geldik. Bildiğin taşak gibi gözüküyor. Aynen, şu açıdan bakarsan iki taşak bir sik. Neyse, bir sonraki bölümde devam etmek üzere. Bir sonraki bölümde atlayacağım buradan aşağı. Kendimi öleceğim. Neyse, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.